Bu dairemiz İlkadım, Samsun İlkadım ilçesi Çiftlik Caddesi'ndedir. 2+1 bir odadır. Girişte oturma odası var.
Ona göre şartlarıma
Yine bir oturma odası. Yaklaşık 14 metrekare bir oturma odası var. Mutfağı var. Buzdolabı. Yemek masası, 3 sandalyesi, mutfağı, çamaşır makinesi burada. Burada bir vestiyer koyulabilir. Bir ayakkabılık koymuşlar ama burada iki tane koltuk, yani bir koltuk bir yatak var. Burada da yatak odası var. Dolabı var, balkonu var. Elbise dolabı. Burada da banyosu var. Balkonu bir göstereyim. Bu yatak odasıyla şeyi nasıl yaptılarsa bu odayı da açmışlar önünü. Burada da balkonu var. Kombisi var. Bu şekil. Kiralık, kirası 15.000 liradır buranın. Tutacak arkadaşa hayırlı uğurlu olsun.